Şekildeki balona sabit sıcaklıkta iki mol H iki gazı ekleniyor. P ve N R T'den yorumlayalım. Sistemin e, basıncı sürekli iç bası dış basınca eşittir. Basınç sabit. Isıtma soğutma işlemi yok. Sıcaklık sabit. Molle hacim doğru orantılıdır. Başlangıçta bir mol helyum gazı var ve bunun kapladığı hacme V kadar diyelim. Kaba iki mol H iki gazı ekliyoruz. bir molün hacmi V ise iki mol iki V kadar hacim kaplayacak. Dolayısıyla toplamda üç mol gaz ve toplam hacim üç V olmuş olacaktır. Balona bir gaz eklemek balonun hacminin artmasına, içindeki helyumun hacminin de artmasına sebep olur. Elastik balondan dolayı sürekli iç basınç dış basıncı eşittir. Toplam gaz basıncı değişmez. Öz kütleyi ilk durumdaki öz kütleyi yorum e, belirleyelim. İlk durumdaki öz kütle kütle bölü hacim. bir mol helyum gazı vardır başlangıçta. bir mol helyum gazı dört gram. Başlangıç hacmine V kadar dedik. Son durumdaki öz kütle ise dört gram helyumun yanına iki mol H iki yani dört gram H iki daha ekledik. Yalnız son durumdaki hacim üç V olmuş oldu. Dolayısıyla yoğunluk sekiz bölü üç V olmuş oldu. Başlangıçtaki yoğunluk dört bölü V iken son durumda sekiz bölü üç V. Yani yoğunluk değeri başlangıca göre azalmıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.